Hoogmoedige persoon daarentegen had tijdens zijn reis te kampen met zoveel problemen dat het niet in woorden te beschrijven is. Burada kırmızıyla görülen daarentegen dün bescheiden persoon yani mütevazı kişiden bahsetti. Şu an kibirliye geçti. Dolayısıyla öte yandan ifadesi geliyor. Daar orada demek, tegen karşı demek ama beraber öte yandan. Öte yandan kibirli kişi, hoogmoedige persoon had tijdens zijn reis, seyahati esnasında, seyahati boyunca, süresince, tijdens, te kampen met zoveel problemen. Burada problemlerle karşı karşıya gelmek, problemlerle karşılaşmak. Zoveel çok, çok problemlerle yüz yüze kaldı. Dat het niet in woorden te beschrijven is. Schrijven yazmak, beschrijven tasvir etmek. In woorden sözlerle, yani tarif edilemez deriz biz Türkçe'de. Tarif edilemez sayıda problemlerle yüz yüze kaldı seyahati boyunca. Öte yandan kibirli kişi. Huiverde bir fiil, kelimenin telaffuzu da manayı veriyor sanki. Huiverde titremek, korkudan titremek. Steeds altijd yani her zaman. Huiverde van bunları beraber kullanılıyor. Angst yani her zaman korkudan titredi. En moest, moeten'ın geçmişi malum. Bedelen dilenmek zorunda kaldı. Bakın steeds en altijd aynı cümle içerisinde kullanılıyor. İki tane eş anlamlı kelime. Her zaman dilenmek zorunda kaldı ve korkudan titredi. Hij ging slechte karaktertrekken vertonen en ondervond veel ellende. Evet, ging gaan fiili Hollandaca'da yakın gelecek anlamında yani kullanılıyor. Gaan vertonen gösterecek. Ging vertonen gösterdi. Ne gösterdi? Slechte karaktertrekken. Kötü karakter sergiledi. En ondervond tecrübe etmek, ervaren yani yaşadı. Buradaki ondervinden, ondervond veel ellende. Ellende sefillik demek. Zorluk, sefillik yaşadı. Sonrasında o, oh, hoogmoedige ziel. Ey mağrur nefis, ey kendini beğenen nefis. Jij bent die reiziger. Sen o yolcusun. Tabi bu cümlelerle çalışırken tesiri arttırmak için kendi uyguladığım gerçekten faydasını da gördüğüm bir yöntem. Buradaki y'yi çıkarıp beni koyuyorum. Tabi fiil de değişiyor bu arada. Yani ik ben die reiziger diye anlamları da hem daha iyi özümsemek adına özneyi kendim yapınca cümleyle de oynadığımdan dolayı cümlenin manaları aklımda kalması daha kolay oluyor. Sen o yolcusun. Deze wereld is, bu dünya de woestijn, çöldür. Temsildeki çöldür. Jouw zwakheid. Zwak zayıf, zwakheid zayıflık. Heid'li kelimelerin article'ı de'ydi. Tabi burada jouw dediği senin, senin zayıflığın, arm fakir demek, armoede fakirlik demek. Bu heid'le yapılıyor, bakın bu moede ile yapılıyor. Bazı kelimelerin isim yapılma şekli var bu şekilde. Armoede fakirlik. Yani fakirliğin ve zayıflığın Nihayetsiz, eindeloos. Jouw vijanden, düşmanların en behoeften, ihtiyaçların zijn talloos, sayısız. Bakın burada yine eindeloos, talloos, bunlar da eş anlamlı kelimeler. Birbirinin yerine kullanabilen kelimeler. Bu bir kalıp yine. Nu dit eenmaal zo is, yani madem öyledir, accepteer, kabul et, dan, o halde, de naam van de eeuwige eigenaar en heerser van deze woestijn. Yani bu çölün ezeli hakimi ve ebedi malikini. Eigenaar sahip demek. Tabi Cenab-ı Hak için kullanılıyor burada. Malik, Maliki ebedi. Türkçesinde ezel ebed ayrı kavramlar var. Hollandaca'da yok. Dolayısıyla eeuwig ile ikisini de koymuşlar. Maliki ebedi, hakim ezeli. Şey adını al. Zodat, böylece je niet als een bedelaar, yani bir dilenci gibi tegenover de hele schepping komt te staan. Evet, burada siyah olan parçalar birlikte mana veriyor. Niet tegenover komt te staan, karşı karşıya gelmek, yüz yüze kalmak. Yani bütün hele schepping, bütün yaratılışla. Böylece bütün yaratılışın karşısında bir dilenci gibi durma. En verlost wordt van de angst. Korkudan kurtulasın. Buradaki pasif cümle. Dolayısıyla korkudan kurtulasın. De angst onu açıyor. Die de verschillende gebeurtenissen. Gebeurtenissen olaylar, vukuatlar. Yani farklı vukuatlar, çeşitli hadiseler, olaylar. In het leven, hayatta teweeg brengen. Evet, korku. Teweeg brengen ortaya çıkarmak, sebep olmak. Yani hayatta farklı hadiselerden ortaya çıkan korkudan kurtulasın ve bütün yaratılış karşısında böylece dilenmeyesin. Ja zeker, burada evet, tabi, kesinlikle, şüphesiz manasında. Het woord Bismillah, bu Bismillah kelimesi is een gezegende schat, mübarek bir hazinedir. Schat, hazine, aynı zamanda sevgili manasında kullanılıyor. Het zorgt ervoor, voorzorgen sağlamak demek. Evet, dat jouw eindeloze armoede en zwakte, sonsuz fakirliğin ve zayıflığın de oneindige kracht en barmhartigheid aantrekken. Aantrekken çekmek, cezbetmek, bağlamak. Burada da senin sonsuz fakirliğini ve zayıflığını sonsuz bir kudrete ve rahmete bağlamayı sağlar. Bismillah. En dat jouw zwakte en armoede, ki senin zayıflığını ve fakirliğini de meest geaccepteerde bemiddelaars. Bemiddelaars günlük hayatta da kullanılan bir kelime. Aracı demek. Buradaki terminolojide şefaatçi. Geaccepteerde makbul, kabul edilen. De meest en makbul, en çok. Uzun kelimelerde Sonuna ST yerine başına meest geliyor. Telaffuzu zor olacağı için. Meest yani en çok, en makbul bir şefaatçi olur. In de aanwezigheid van de barmhartige Almachtige. Kadir Rahim'in dergahında diyor orijinalinde. Aanwezigheid huzurunda demek. Onun mevcudiyetinde. Burada da barmhartige Rahman, Almachtige Kadir. Kadir Rahim'in dergahında makbul, en makbul bir şefaatçi olur. Aciz ve fakrımız.